Değerli arkadaşım merhaba. Seninle bu dersimizde polinomlarda dört işlemin standart soru tiplerini göreceğiz. Hazırsan soru bir ile başlayalım. Soru birde bize diyor ki P X ve Q X'i topla. P X ve Q X'i topladığım zaman derecesi aynı olanlar birbirleriyle toplanır. Hemen bakalım. X küplü ifadeler altı burada eksi dört. Ne oldu? iki tane x küp. altıdan dört çıkardım, iki tane x küp. X kareli ifadeler için bakıyorum. iki burada. iki burada. beş de burada, yedi oldu. yedi tane x kare. Eksi üç x tek başına olduğu gibi için olduğu gibi yazılır. Artı on iki. Toplama işlemi yaptım. Bir de benden çıkarma işlemini istiyor. Çıkarma işlemini yaptığında ise Q X'i eksiyle çarparsın. Eksiyle çarptığım zaman bak dikkat et. Tüm ifadeler işaret değiştirir. Tamam. Şimdi bakalım. Burası ne oldu? Artı oldu. altı, dört daha on. on tane x küp. on tane x küp. iki burada. Eksi beş burada. Eksi üç tane x kare. Eksi üç tane x kare. Eksi üç x. Eksi üç x. Eksi üç x. Eksi iki. Eksi iki. Bu şekilde toplama ve çıkarma işlemini yapabilirsin. Soru ikiye bakalım. Soru ikide P X artı Q X eşittir R X. Öncelikle P X ile Q X'i bir toplayalım. P X artı Q X'in sonucunu bir görelim. P X artı Q X ne olacak? Şimdi derecesi aynı olanlar birbirleriyle toplanır demiştik. O zaman A X küpü tek başına yazıyorum. Çünkü P kısmında yok. Tek başına var. X kareli ifadeler beş tane x kare oldu. beş tane x kare. X'li ifadeler bir tane burada. B de burada. X parantezinde B artı bir diyorum. B artı bir. Sabitleri topluyorum. Eksi ikiye artı C, C eksi iki oldu. Eşittir neye? Q X'e. Şimdi ise Q X'i yaz-, e, R X yazacaktım. Affedersin. R X'e. Şimdi R X'i yazalım. Eksi x küp artı beş x kare artı üç x eksi yedi. Şimdi derecesi aynı olanları birbirine eşitle bakalım. A ne geldi? A eksi bir geldi. A eşittir eksi bir. X kareli ifadeler birbirini götürdü. Bir şey kalmadı. X'li ifadelere bakıyorum. B artı bir. B artı bir neye eşitmiş? üçe. üçe eşit. Buradan B ne geldi? B iki geldi. B'yi de buldum. Sabit sabite eşittir. C eksi iki eşittir. Eksi yedi. C eşittir. Eksi beş geldi. Şimdi bana demiş ki A ile B'yi çarp. A ile B'yi çarptım. Eksi iki. Sonra C ile topla demiş. Bu ikisini topladığımda eksi yedi. Yani aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Hadi devam edelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuzda P X ile Q X'i birbirleriyle çarp diyor. Çarpma işlemini yaptığın zaman aslında dağılma özelliğini kullanıyorsun. Şöyle ki iki x küp eksi beş x Çarpı x küp artı iki x eksi üçü çarpıyorum. Hemen çarpalım. Şöyle ki çarptım, ne geldi? iki tane x üzeri altı geldi. iki tane x üzeri altı. Devam edelim. dört tane dört tane x üzeri dört geldi. Tamam. Devam et. Eksi altı tane x küp geldi. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Devam edelim. Şimdi eksi beş x'i dağıt. Eksi beş x üzeri dört geldi. Dağıttım. Eksi on x kare. Dağıttım. Eksi on beş x. Eksi on beş x. Bitti mi? Bitmedi. Hemen kontrol et. Aynı dereceli ifade var mı yok mu? Bak burada bir tane dört var. Burada eksi beş var. O zaman en sade haliyle yazıyorum. iki x üzeri altı. dörtten beş çıkardım. Eksi x üzeri dört. Eksi altı x küp. Eksi on x kare. on x kare. Eksi on beş x sonucunu bulurum. Sanırım bu sefer anlaşıldı. Soru dörde bakalım. Soru dörtte demiş ki ifadesinin açılımındaki elde edilecek terimlerden biri ax üzeri beş olduğuna göre a sayısı kaçtır? Hemen şunu yap. Elinden geldiğince x üzeri beşi elde etmeye çalış. Çünkü benden ax üzeri beşi istemiş. Ax üzeri beş. Hemen bakalım. X küpü neyle çarparsam x üzeri beş olur? iki x kare ile. Çarptım, iki tane x üzeri beş geldi. Başka var mı? Şu ikisini çarparsam üç tane x üzeri beş geldi. Devam edelim. Ax üzeri beş eşittir beş tane x üzeri beş. Ve buradan x üzeri beşleri sadeleştirdim. A ne geldi? beş geldi. Soru benden ne istemiş? A'yı istemiş. A'yı bulmuş oldum bu şekilde. A'yı beş bulduk. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada bölme işlemi yapılmış. Bölme işlemini yaptığın zaman şunu diyeceksin. Buradaki ifadeyi, bak en soldaki bölen bölümünde en soldakine bakıyorsun. X kareyi neyle çarparsam iki x üzeri dört olur. iki x kare ile çarparsam. Çarptım, ne geldi? dört tane x üzeri dört geldi. iki çarpı iki eksi dört. Eksi dört tane x küp. Eksi dört tane x küp. iki x kare çarpı bir iki x kare gelir. Ve çıkarma işlemini yaptığın zaman şunu yap. İfadeyi eksiyle çarp. Eksiyle çarptığın zaman tüm terimler işaret değiştirir. Tamam. Şimdi çıkarma işlemi yapıyorum. Burada bir yanlış yaptım. Şu iki olacaktı. iki olacaktı. iki tane x üzeri dört gelecekti. Buradan iki x üzeri dörtler gitti. Ee, dört burada, üç burada, yedi. yedi tane x küp.
yedi tane x küp eksi iki tane x kare eksi iki tane x kare ve eksi dört x. Eksi dört x geldi. Şimdi ne yapıyorum? Şunu yap. Sen bu ifadeyi ne ile çarparsan yedi x küp olur. Tabii ki yedi x ile çarparsam yedi x küp olur. Çarpalım. yedi x küp eksi on dört x kare eksi on dört x kare artı yedi x. Buradan hemen ikinci ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Tüm terimler işaret değiştirir. yedi x küpler gitti. on dörtten iki çıkardım. on tane, on iki tane x kare. on iki tane x kare. Eksi on bir tane x. Devam edelim. X kareyi ne ile çarparsam on iki x kare olur? Tabii ki on iki ile çarparsam. Çarptım on iki tane x kare. Çarptım eksi yirmi dört x. Çarptım artı on iki. İkinci ifadeyi eksiyle çarpacağım ve tüm terimler işaret değiştirecek. Şöyle değiştirdi. on iki x kareler birbirini götürdü. yirmi dörtten yirmi dört x olacak bu. yirmi dört x'ten on bir x çıkardım. on üç x. Eksi on iki aradığımız cevap olacaktır. Ve ne istemiş bizden? Bölüm, bölüm şu kısım, bölüm ve kalan. Bu şekilde bulunur. Kalan ise on üç x eksi on iki olur. Diğer sorumuza bakalım. Bize bir px polinomu ver, vermiş. İle bölümünden bölüm x eksi üç ve kalan dört olduğuna göre px'in katsayılar toplamı. Şimdi aslında senden sana şunu söylemiş. Bir px polinomum var. Bu px polinomunu x kare artı iki x artı üç ile bölümünden bölüm x eksi üç kalan dört. Hatırlarsan bölmenin kuralı şuydu. Bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Yani px eşittir x kare artı iki x artı üç. Burası artı olacak. Artı üç çarpı x eksi üç x eksi üç artı dört. Neyi istemiş soru bizden? Katsayılar toplamını x gördüğüm yere bir yazıyorum. Aslında soru benden P bir istiyor. Çok kolay. Getir x gördüğün yere bir yaz. X gördüğün yere bir yaz. bir yazdım. bir yazdım. Buradan ne geldi P bir? P bir eşittir. bir, iki, üç. Topladım bunları kaç etti? altı. altı çarpı eksi iki.
Artı dört. Buradan ne geldi? Eksi on iki. Eksi on iki, dört daha eksi sekiz. Yani aradığımız cevap Edirne seçeneği olacaktır. Hadi bir sonraki sorumuza bakalım. Burada Px polinomunun x kare artı dört x eksi dört ile bölümünden kalan beş x eksi yedi olduğuna göre a artı b kaçtır? Şöyle yapalım. Bu Px polinomunu, Px polinomunu yani x küp artı iki tane x kare artı ax artı b'yi bir bölelim. Kime? X kare artı x eksi dörde bölelim. Kalan beş x eksi yedi. Kalanı şimdi yazmayayım, en sonunda yazayım. Şunu söyleyeyim sana. X, x kareyi ne ile çarparsan x küp elde edersin. Tabii ki x ile. Çarptım. X küp artı x kare eksi dört x. Şunu yapabilirim. Yani çıkarma işlemi yapıyorum. Eksi ile çarpıyorum alt tarafı ve tüm terimler işaret değiştirir. Şöyle eksi oldu. Burası ise artı oldu. Devam edelim. X küplü ifadeler birbirini götürdü. iki tane x kareden bir tane çıkardım. Bir tane x kare geldi. Artı e, burayı x parantezine alırsam x parantezine alırsam a artı dört gelir. A artı dört ve son olarak artı b. Şimdi devam edelim. Ben x kareyi ne ile çarparsam x kare olur? Tabii ki bir ile. Buraya artı bir diyorum. Artı bir ile çarptım, x kare artı x eksi dört. Bir daha çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işlemi yaptığında alt tarafı eksiyle çarparsın ve tüm terimler işaret değiştirir. X kareler birbirini götürdü. Burayı x parantezine alıyorum bir daha. Ne geldi? A artı dört. A artı dört eksi bir. Eksi bir. Ve sabitleri topluyorum. B artı dört. Kalan devamını getiremiyorum. Yani işlemi devam ettiremiyorum. Çünkü kalan e, böl-, bölen sayıdan küçük oldu mu işlemi bitir. Bize kalanı kendisi vermişti. beş x eksi yedi. beş x eksi yedi. Şimdi bana şunu söyler misin? X'li ifadeler neye eşitti? beşe. Çünkü x'li ifadeler x'li ifadeye eşitti. Burası kaç oldu parantezin içi? dörtten bir çıkardım. A artı üç oldu. Neye eşit? beşe. Buradan A ne geldi? iki geldi. Sabite bakalım. B artı dört eksi yedi eşit. B artı dört eksi yedi eşit. dördü karşı tarafa attım. B eşittir eksi on bir. Soru benden ne istemiş? Toplamlarını istemiş. Peki sen bunları topladığında ne olur? Eksi dokuz olur. Aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Hadi bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda soru sekizde bize demiş ki A ile A B ile B C birbirine diktir. A B'nin uzunluğu ve B C'nin uzunluğunu vermiş. Alanın kırk sekiz olduğunu vermiş. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır? Çok basit. Şunu yap. iki dik kenar çarpımı bölü iki. Sana alanı vermiyor muydu? Üçgenin alanı. Yani x artı bir çarpı üç x artı biri çarptığım zaman kırk sekize eşit mi? Burada bir de bölü ikisi vardı. iki dik kenar çarpımı bölü iki kırk sekize eşit. İçler dışlar çarpımından x artı bir çarpı üç x artı bir eşittir doksan altı dedik. Devam edelim. Burada dağılma özelliğini kullanıp, dağılma özelliğini kullanıp çarpanlarına ayırabilirsin. İstersen de şıkları yerine yazıp, yani hani onu yapamıyorsan uzun sürer dersen şıklardan getirip sayıyı yerine yaz ne geldiyse. Örneğin bakalım beş ile başlayalım. Ben buraya beş yazdım, tamam mı? beş. Buraya beş yazdım. Ne geldi? beş bir daha altı. beş kere üç on beş. bir ekledim on altı. on altı kere altı ne olur? doksan altı olur. Sağladı mı? Sağladı. Yani aradığım cevap A seçeneği olacaktır. Diyelim ki bu aklına gelmedi. Aklına gelmediyse dağılma özelliğini kullanıyorsun. Dağılma özelliğini kullanalım. Dağıttım, ne oldu? Buradan ne geldi? Diyelim ki aklına gelmedi. İşlemi uzatayım. üç x kare. Dağıttım artı x. Dağıttım artı üç x. Dağıttım. Buradan ne geldi? bir. Eşittir doksan altı. üç x kare artı dört x. doksan altıyı da bu tarafa attım. Eksi olarak geldi mi? Eksi doksan beş eşittir sıfır oldu. Buradan çarpanlarını ayıralım ifadeyi. Nasıl ayırabilirim? üç x'e üç x'e x yazayım. doksan beş neydi? on dokuz çarpı beş şeklinde yazılabilir. Ama biri eksi biri artı olacak. Şöyle buraya eksi buraya artı dersem. Çapraz çarptığımda bakalım ortadakini elde edebilecek miyim? Ne oldu? on dokuz tane x. Eksi on beş tane x. O da eşittir dört x. Ortadakini elde ettiysem işlemim doğrudur. Ve düz olacak şekilde eşleştiriyordum. Yani x eksi beş çarpı üç x artı on dokuz. Yazdım bunları. Neye eşit? sıfır. Bunları sıfıra eşitliyorum. sıfıra eşitlediğim zaman eşittir sıfır dediğim zaman x ne gelir? X beş gelir. Tamam. Buradan üç x artı on dokuz sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir eksi on dokuz bölü üç geldi. İfade negatif olamaz. Yani uzunluk negatif olamaz. Eledim gitti. Aradığım cevap yine zaten beş bulmuştum. Hadi senle bir sonraki dersimize geçelim.